Evet arkadaşlar, alışveriş maceramız devam ediyor. Şimdi böyle renkli jelibonları, renkli şekerleri gördük. Mehmet Efe almak istedi. Renkli şekerlerden ve renkli jelibonlardan. Mehmet Efe'cim çok fazla değil, çok az yiyebilirsin. Ama fazla değil, olur mu?
Yes.
Fazla istemiyorum. Kolay gelsin. Şey alabilir miyim? Teşekkür ederim. Evet.
Nere?
Tamam.
Okulum.
Efendim?
Okulum.
Evet. Şimdi elimize dokunmuyoruz. Kuralımız neydi? Ellerimize dokunmuyoruz. Ellerimizle. Eldivenlerimizle, sağlık için eldivenlerimizle dokunuyoruz. Eldiveni giydim arkadaşlar. Ellerimi görüyor musunuz? Mehmet Efe bunu açar mısın? Bunu sen aç anneciğim. İstediklerinden küçük miktarlarda alabiliriz. Çünkü fazlası zararlı. Hatta keşke hiç yemesen. Ama küçük küçük alabiliriz. Böyle küçük küçük. 3 tane ondan atalım. Başka? Başka anneciğim?
Gökkuşağı.
Gökkuşaklı olandan 2 tane atalım. Evet. Normal böyle jelibonlardan da alabilirsin Mehmet Efe. Arkadaşlar Mehmet Efe bugün jelibonlardan alıyor ve çekimimiz devam ediyor. Hangisinden?
Aa, bu kola kırmızı ve siyah kola.
Evet.
Anne anne.
2 tane de bundan alıyoruz.
Anne sana şey diyeceğim.
Görüyorsunuz.
Ben kaybolmuştum. Anne anne diye baktım bize.
Evet, Mehmet Efe annesinin elini bıraktığı için kaybolmuştu. Şu çikolatalara da bakalım mı? Şuradaki çikolatalara.
Kola.
Ufak çikolatalardan da alalım. Bundan değil. Ha, ayrı mı? Evet, çikolata ayrıymış. Şimdi ayrı, abimiz burada bizi uyardı. Çikolataları ayrı poşete dolduralım dedi. Biz hemen yeni bir poşet alıp çikolatalarımızı ayrı bir şekilde dolduracağız arkadaşlar. Mehmet Efe jelibon tamam mı?
Tamam.
Jelibon yeterli. Tamam. Biz şimdi çikolatalardan da alacağız. Bir adet kağıdımızı alıyoruz. Teşekkür ederiz. Hadi gel.
Bir tane oyuncak alabilir miyim?
Çikolatalara bakalım. İstiyorsan alabilirsin.
Bu oyuncaktan alabilir miyim?
Tabii ki bir bakalım çikolatalarımıza. Mehmet Efe bir oyuncak istedi. Evet. Şimdi açıyoruz. Şimdi onu bana ver. Jelibonu bana ver. Sen bunu aç bana anneciğim, yardımcı ol. Şimdi çikolatalarımızdan alıyoruz. Mehmet Efe çikolatalardan almak istiyor. Bence bak bir şey söyleyeyim mi? Bu değil. Ben sana şunu tavsiye ediyorum. Hadi gel bakalım.
Bu ucuz.
Şunu tavsiye ediyorum anneciğim. 2 tane çikolatadan aldık.
Şundan da.
Aa, böyle çikolata toplarımız var arkadaşlar. Ha, çikolata toplarımız.
Çikolata top.
Tamam. Bir tane daha, bir üründen daha alma hakkım var. Çok fazla olmasın.
Aa,
Çok fazla çikolata ve şeker yersek ne olur?
hasta.
Dişlerimiz çürür.
Ve hasta.
Değil mi arkadaşlar? Mehmet Efe çikolatayı da tamamladı. Mehmet Efe bir de bir oyuncak seçeceğiz.
Bu pembe.
Oyuncaklarımızı seçeceğiz. Şu oyuncaklardan mı?
Pink.
Hangilerinden istiyorsun? Gel bakalım, bir de oyuncak seçiyoruz. Arkadaşlar burada rengarenk oyuncaklarımız var.
Kızgın Ondan.
Kızgın olan hangisi? Mavi var, yeşil var.
Ha ben yeşillik.
Yeşil mi istiyorsun? Arkadaşlar böyle bu bak böyle. <laughs> Ne kadar değişik. Evet, bunu da alıyoruz arkadaşlar Mehmet Efe'ye. Böyle oyuncağımızı da tanıtalım. Şöyle böyle bastırdığımızda öne doğru giden bir oyuncak.
Bayılmış.
Evet. <laughs> Yapar mısın bir? Arkadaşların senden görsün. Yap bakalım.
No, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Oo.
Şimdi ödemesini yapalım. Onu bana verebilirsin. Arkadaşlar biz ödememizi yapıp, evet, elinde tut hayatım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinizi çok seviyoruz ve öpüyoruz.
Kamerayı kapat.
Bizi izlemeye devam edin.